Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniyesinde bile, böyle tek bir saniyesinde bile sıkılmayacağınızı düşündüm. PUBG Lite biliyorsunuz ki yeni çıktı. Onundaki böyle güzel vuruşlarımın hepsini, yani güzel vuruş, böyle güzel sahnelerin hepsini editlediğim bir videodan hepinize merhabalar. Şimdi ona geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Şu anda hala devam eden çekilişimiz var bildiğiniz gibi. Görmüş olduğunuz bu desenli tava ve 3 level kask için ve ayrıyetten de PUBG Mobile'da 5 tane Royal Pass ödülü için devam eden, şu videomuzda devam eden, bakın şurada kanala girdiğinizde burada haberi olmayan varsa burada bulabilir. Bu videomuzun altına Instagram kullanıcısı adınızı bırakıp bu videoyu beğenip kanala abone olma şartlarıyla çekilişimiz şu anda devam etmekte. Eğer haberiniz yoksa bundan haberdar edeyim. Buna katılımlarınızı sağlayın. Onun haricinde çekiliş sonuçları ise bayramın son günü Instagram hesabımdan açıklanacak. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Dediğim gibi bir saniyesinde bile sıkılacağınızı düşünmüyorum. Şimdiden iyi eğlenceler. Tabii ki de böyle videoların devamı için ve tabii ki de beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Bay bay. Uf. Okey. Teşekkürler. Düştü. Sana mı sıktı? İki tane düştü.
Abi dur önüne geçiyorum.
İki tane düştü. Bitir onları. O da düştü.
Çok güzel.
Bir tane daha sıkıyordu. Rushlıyorum. Tamam, hepsi öldü.
Nasıl HS gitti?
Bir dakika.
Intro var ya, intro.
Bir dakika bir dakika önüne.
Dur, şimdi düştü.
Oha. Öldü.
Geldi.
Öldü. Üst kata çıkıyor.
Skobu yanlışlıkla açtım.
Abi KNT'li kullanıyorum. Oha.
Oy!
Bir kill.
Bir tanesi düştü.
Çünkü kill.
Aa, kahrol düşman.
Bir tane daha düştü. Düştü. Oy! Ha bak.
Uf. Abi o neydi öyle?
<laughs> De şuradakileri vuruyordum en son. Sakin ol.
Bir yandan geldi.
Düştü o. Ha gördüm, evet, gözetleme kulübesinde.
Abi bak.
Oy!
Helal abi, onu nasıl vurdun öyle? Abi 325 lira.
Oy! Nereden sıkıyor şu an? Tam ben bu dışarıdakine bakıyorum. Gördüm. Oy, o da düştü. Uf.
Oy tamam. İki tanesi düştü, sen de düştün.
Bırak ya ulan.
Uuu. Uuu. <laughs>
Bir şey diyeceğim. <chuckles>
Abi çok.